Arkadaşlar bunlar ziyaretin içindeki yavru kediler. Daha önce buradaydılar. Bu iç kısımdaydılar. Artık büyüdüler ve dışarı çıktılar. Kilo aldırmayı başaramadım hala ama sağlıklılar. Bakın gözlerinden anlarsınız. Hepsi çok sağlıklı. Bakın anne kedi yine beni dövmeye başladı. Basbayağı ısırıyor. <laughs> Tamam kızım, tamam, vereceğim mamanı, bekle. Bakın bu direktmen buradan yiyor. Ama ağzını keser. Evet. Bunların tamamen büyüyene kadar serisini yapacaktım videolarını. Biliyorsunuz bazen yavru kedileri tamamen büyüyene kadar serisini yapıyorum. Olmadı. Artık bunlar vedalaşma videoları.